Oo, ne kadar da geç olmuş. Dağılmışız vallahi. Saatin hiç farkında değilim.
Biraz daha oturalım. En azından birer kahve daha içeriz.
Olmaz, çok geç olmuş bile.
Peki. Hesap lütfen.
Tabii efendim.
Seher'e geç gelirim dedim ama babama dedim acaba. Ben bir Mehmet'i arayayım değil mi ama?
Nasıl uygun görürsen.
Babam da merak etmiştir kesin.
Şuna bakar mısın Gümüş?
Kim arıyor canım?
Annem.
Mehmet sen niye bakmıyorsun?
Gümüş.
Efendim anneciğim.
Kızım, Mehmet meşgul mü?
Mehmet araba kullanıyor anneciğim. Yoldayız.
Tamam kızım. Eve mi geçiyorsunuz?
Evet evet eve geçiyoruz.
Tamam canım. O zaman evde görüşürüz.
Tamam anneciğim sağ ol. Al.
Evde miymiş?
Yok değilmiş.
Saat kaç oldu? Hala mı dışarıdaymış?
Mehmet eve geçiyormuş.
Gerek yok. Bu saatten sonra gitmese de olurdu.
Berk biraz yavaş gitsek.
Nasıl yavaş gideyim abi ya? Ablam bekliyor. Hayret bir şey ya.
İyi de böyle gidersek biz de gidemeyeceğiz. Kaza yapacağız.
Bir şey olmaz abi, rahat ol.
Böyle olmadı ama. Ben bırakmak isterdim.
Çok geç oldu. Dikkat çeker. Hem Mehmetler de yoldalarmış. Karşılaşmamız hiç iyi olmaz.
Hı.
Değil mi ama? Hem gene neleri varsa bir tuhaftı Gümüş'ün hali.
E, taksi. İyi geceler.
Sana da. Çok güzel vakit geçirdim.
Ben de.
Umarım en kısa zamanda tekrarını yaparız.
Umarım.
İşte buralarda bir yerlerde olmalı.
Mehmet bak bak gördün mü şurada? Şurada şurada.
Bahar. Abla.
Bahar.
Abla.
Bahar iyi misin?
Yavaş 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 arkadaşlar yavaş.
Abla. Abla konuş ya.
Bahar. Bahar iyi misin? Bir şey söyle.
Abla bir şeyler konuşsana.
Bahar bir şey söyle.
Bahar.
Mehmet kaldırma Mehmet, tamam.
Abla ne olursun bir şeyler söyle ya. Abla.
Hadi kaldıralım
Sarsmayın yavaş.
Dur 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 yavaş.
arkadaşlar.
Ambulans falan mı çağırsak arkadaşlar?
Tamam canım tamam.
Beni hemen hastaneye
Abla.
Tamam tamam tamam.
götürün.
Tamam canım tamam Bahar. Bahar'cığım sakin ol.
Tamam.
Bebeğimi görmek istiyorum.
Tamam canım.
Tamam ablacığım. Bebeğine de sana da hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Bahar'cığım tamam canım tamam tamam.
Sana da bebeğine de hiçbir şey olmayacak.
Mehmet Berk yavaş yavaş.
Tamam canım.
Tut bacağına.
Berk yavaş Berk.
Tamam canım. Tamam canım. Tamam tamam sakin ol.
Berk dikkat et. Bacağına dikkat et.
Hadi artık her şey düzelecek tamam.
Tamam tamam.
Bahar.
Tamam.
Kaldır kaldır kaldır.
Yavaş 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 yavaş
Yavaş kaldırın yavaşça.
Yavaş.
yavaş. Yavaş kaldır. Tamam. Tamam. Geç. Tut. Bacaklarından tut. Tut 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 tut.
Tamam tuttum.
Heh, tamam.
Tamam. Berk.
Tamam.
Berk siz önden gidin, biz sizi takip edeceğiz.
Tamam abi.
Hadi çabuk çabuk. Gökhan.
Benim yüzümden.
Gökhan hadi.
Benim yüzümden karımın yaşadıklarına bak.
Gökhan şimdi bunların sırası değil.
Mehmet hadi.
Hadi.
Bebeğimize bir şey olursa nasıl bakacağım Bahar'ın yüzüne ha? Nasıl bakacağım?
Bir şey olmayacak hadi bakalım gel.
Aman Kemal oğlum. Derhal bana da haber verin evladım.
Dedeciğim.
Hı?
Bulmuşlar.
Allah'a şükürler olsun.
Neredeymiş, nasılmış?
İyiymiş iyiymiş. Hastaneye gidiyorlarmış.
Ee, iyiyse ne diye hastaneye gidiyorlarmış?
Ben de sordum. Hani ne olur ne olmaz diye eve gelmeden bir hastaneye uğramak istemişler.
İyi bakalım. Neyse çok şükür bulundu ya kızım.
İyi akşamlar. Hayırdır babacığım? Kim kayıptı ki bulundu?
Galiba bitti. Ay, ne kadar güzel oldun farkında mısın?
Senin sayende.
Babam olsa ne derdi biliyor musun? Hamuru güzel hamuru bunun. Yoksa maya tutar mıydı derdi.
Çok heyecanlıyım Gülsün.
Biliyorum. Ve bunun tadını çıkart. Bunlar o kadar kıymetli anlar ki. Evet. Bu da benden sana.
Bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bakalım nasıl duracak. Ay çok güzel oldu. Ve geçiriyoruz.
Gülsün. Bana aynı annemmiş gibi davranıyorsun.
Eğer haddimi aştıysam ya da seni rahatsız ettiysem...
Hayır hayır. O anlamda demedim. Ben bundan çok mutluyum. Yani annem gibi olmandan.
Ben de böyle hissetmenden. Çünkü ben de seni sanki içimden bir parçaymışsın gibi hissediyorum.
Abla tamam abla geçecek.
Bahar.
Çekilin.
Yavaş Berk yavaş.
Açılın.
Yavaş.
Yol verir misiniz lütfen?
Çarpma, çarpma.
Açılın.
Geldik geldik. Tamam çekil. Gel.
Çarpma çarpma yavaş.
Yavaş.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Gökhan. Hadi gir sen de. Hadi. Tamam mı abi?
Mehmet inşallah bizim yaşadıklarımızı yaşamazlar.
İnşallah.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Endişelenecek hiçbir şey yok. Anne de bebek de gayet sağlıklı. Hiçbir sorun yok.
<laughs> Ya bunun her şeyi var ha. Küçük bir insan gibi. Aklım almadı yani. Nasıl hareket ediyor böyle ya? Vay be.
Aşkım.
Bahar. İkinizden de özür dilerim.
Aşkım senin bir suçun yok. Bak ikimiz de iyiyiz.
Hadi bakalım beyler. Şimdi beni hastamla iki dakika baş başa bırakın.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sonra görüşürüz. Bak ne hale düşürdün ablamı. Memnun musun ha? Memnun musun?
Delirdi mi? Bırak.
Ne yapıyor
Benim bu hayatta bir tek ablam Berk.
Berk.
Bir daha onu bu hallere düşürmene izin vermeyeceğim. Anladın mı? Vermem.
İki dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Berk kendine gel artık ha.
Artık ablam bizimle yalıda kalacak, anladın mı? Sen de karını geri istiyorsan eğer bu işlerden elini ayağını çek, tamam mı?
Gel artık.
Ya bir dakika ya. İş bul kendine. Anladın mı?
Eğer gürültü yapmaya devam ederseniz hepinizi dışarı attırırım.
Tamam kusura bakmayın.
Tamam, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Çok Çok pardon.
Berk. Ne yaptığını zannediyorsun?
Gel şuraya otur, gel.
Berk hadi abi çıkın hava alın şöyle. Ya Gökhan kusura bakma biliyorsun çok düşkün Bahar'a, tamam mı?
Kusura bakacak bir durum yok. Haklı. Ben karım bebeğimizi koruyamadım ki.
Çok güzel olmuşsun. Hatta fazla güzel.
Kaçta bitiyor bu parti?
İki gibi biter herhalde.
İki mi? Çok geç iki.
Merak etmeyin, biz bir de geliriz.
On iki iyi. Hadi geç kalacaksınız Özgeciğim.
Hadi bakalım. Dikkat edin kendinize.
Merak etme baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Aklımı çıkardın güzel kızım.
Dedeciğim merak etmeyin. Vallahi iyiyim şimdi. Ben zaten kendim için değil, bebek için endişelenmiştim.
Yenge, sen ablamın eski odasını hazırlat. Burada kalacak.
Tabii tabii çocuğum. Şimdi söylerim Seher'e.
Demek taşın altından Ali çıktı ha? Çok şaşırdım. İş dünyasının en başarılı adamlarından biridir oysa. Vakti zamanında birlikte iş bile yapmışlığımız var.
Hepsi benim yüzümden. Hepinizden özür dilerim. Ama artık bitti. Ne kitap umurumda ne de başka bir şey.
Hayatım o da ne demek? Vaz mı geçeceksin?
Hı hı.
Hayır. Bu yaptıklarını o adamların yanına mı bırakacağız? Hem sen bir Kemal abi arasana. Benim ona anlatacaklarım var. Ama bak söz ver, bu sefer sen karışmayacaksın. Bırakacağız işi, polisler halledecek, tamam mı?
Ya abla delirdin mi sen? Sana ne? Bak az kalsın ölüyordun ya.
Hayatım bak ölmedim işte. Adamlar sevkiyat yapacaklar. İş üstünde yakalatabiliriz.
Hayır abla, sen bu işe karışmayacaksın, tamam?
Berkçim, bu adamlar hepimizin canını yaktı. Hapiste geçirdiğin günleri unuttun galiba.
Bugün seni öyle görünce unuttum tabii.
Berk tamam, tartışmayalım.
Evet, tartışmayalım. Kemal'i filan da aramayacaksın, anladın mı? Bu iş burada kapandı.
Berk!
Berk.
E, dur kızım, ne yapıyorsun?
Ay kızım dur, nereye
Yok.
Kalkma.
gidiyorsun?
Bahar.
Eyvah, otursana. Otur çocuğum.
Yok yok, iyiyim, iyiyim ben, tamam yenge.
Hay Allah, ben de gideyim.